Ama tıraşlaya tıraşlaya, ufalta ufalta. Şimdi üzerinde kralın sarayı var. Burası Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in akrabalarını ilk defa İslam'a davet ettiği tepe. Bir olay daha var Ebu Kubeys Dağı ile ilgili. Onu da hemen söyleyeyim anekdot olarak. Şakkul Kamer diye bir olay var Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatında. Müşrikler diyorlar ki bize peygamberliğini ispat et. Peygamber Efendimiz diyor ki ne yaparsam, yani benden ne istiyorsunuz? Bir tanesi işlerinden diyor ki dolunay var tam o anda, belki bu gece de dolunay vardı. Ha işte şu dolunay biraz daha <clears throat> dolgun. Diyorlar ki içinden bir tanesi nasıl olsa yapamaz diyor. Şu ayı ikiye böl diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ayı ikiye bölersem iman edecek misiniz diye soruyor Peygamber Efendimiz. Onlar da tabii ki iman edeceğiz diyorlar hep bir ağızdan. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselam vahiy ile birlikte geliyor. Parmağını uzatıyor ve ayı ortadan ikiye bölüyor. İkiye bölünce ay birbirinden uzaklaşıyor. Yani sadece ortada çizgi gibi kalmıyor. İki parça birbirinden uzaklaşıyor. Ve tekrar birleşiyor ay. Peygamber Efendimiz iman ediyor musunuz diye soruyor. Diyor ki sen sihir yaptın, büyü yaptın, bizi gene kandırdın deyip yanından uzaklaşıyor. Yani Şakkul Kamer olayı da yine Ebu Kubeys Dağı'nın eteklerinde meydana geliyor. Onu da burada zikretmiş olalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in doğduğu diyebildiğimiz evin olduğu yer. Yani bu evde doğmadı da o orada doğdu. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada dünyaya geldi. Şimdi burada ayak bastığımız her yerde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ayaklarının izleri var. Biz göremiyoruz ama